Bugün sizinle birlikte şeyin, evet, o korkunç oyuncağın ikinci bölümündeyiz. Evet. Kolay için neyse. Ne? En baştan mı? Evet arkadaşlar. Şimdi beni görmeyeceksiniz. Hemen gidip oyunu tekrar kaldığımız yere götüreceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yere tekrar geldik ve ciddiyen bayağı korktum. Anne kim? Birader siktir git lan. Tövbe estağfurullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Anne. Arkamda bir adam, siyah beyaz giyiri, takım elbiseli, altıma sıçıyorum ama neyse. Kaçıyorum kaçıyorum, çok zor bundan kaçış. Kaçamazsın deyip arkamdan geliyor. Resmen beni yiyecek az kalsa. Ay mına. Kim? Birader. Şey yani zombi görsem bu kadar korkmam be. Tabii zombi değil ki adam. Adam bile değil lan, oyuncak lan. Ben en son bu oyuncağı şeyde görmüştüm arkadaşlar. Bir tane filmde. Ne? Evet. O nerede lan? Kanka ne yapabilirdim biliyor musun? Şimdi o arabayı gidip onun üstünden geçebilirdim. Abi niye olmuyor? Ben <laughs> kuştan gelmez neyse. Evet arkadaşlar şimdi. Hop. Herhalde ba- başlangıçta yavaş kalkıyorum ya, onun yüzünden. Birazcık daha gerilip yapmam gerekiyor herhalde. Hop. Gördün mü? Abi böyle bir zeka dünyada yok. Dünyada yok. Dünyada yok. The fucking, the fucking, fuck, fuck. Ya bu nedir ya?
Resmen arkadaşlar bu arada şey oldu yani. İngilizce bilmeyen çocuk İngilizce küfür etti ya. Nasıl ya? Herhalde şeyi daha çok o o bizi yönlendiren şeyi daha da çok şey yapmalım. Hop. Direkt abicim. Sen arka arka git abicim. Ne? Oha arkadaşlar bir şey fark ettim. Arkamızdan bir tane daha araba spamlıyormuş. Dur. Meybuz yedim. Hadi be. Bir ışınlanma silahı satın almak ister misin? Rob Robux'um olsa alırdım bebeğim. Oo. Abi niye olmuyor? Lan iki saattir deniyorum. Ve bu bölümü geçemeyeceğimi anladım. Ve o yüzden videoyu durdurup tekrar devam.
Al iç hadi, kola iç.
Evet arkadaşlar.
Hayır hayır. Şunu, şunu patlatın.
Şey yani şey yapamadık.
İçine sokun.
Bulamadık. En pro olduğum oyun X iki Pet Simulator W.
Doldurayım mı? İçeyim.
Aman X neyse.
Al sen de iç.
Arkadaşlar bakın şimdi. İkinci sıradayım. doksan altı King doksan seksen yedi.
Akşam ak, akşam bana bunu bitir de tamam.
Benden az bir şey önde.
Tamam. Hadi gel.
Kapına dik.
Melek sen onu yatır.
Petimi petimi görürsünüz şimdi.
Bana dik.
üç petim var. Birisi yirmi dört ise yani trilyon, birisi iki buçuk trilyon, birisi de iki.
Mustafa abi.
Buraya gel.
Anam ben de biraz yaklaştı.
Evet, şimdi bayağı bir şeyim var. Bunu alabiliyor muyum? Milyon, milyon mu bu? Golden Blue. Bu ne? Güzel. Dağıtırız. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorsunuz şimdi? Bu kadar peti nasıl yapıyorsunuz? Daha dün oynadım. Gidiyorsunuz buradan birisini seçiyorsun. Nasıl mesela? Neredeydi o Dog, a, Dark Angel? Dark Angel nerede? He, Dark Angel yok. Durun. Şimdi istediğiniz birisine gönderiyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz, bunu koyuyorsunuz. Şimdi bekliyorsunuz. Eğer iyi, iyi pet verirse Bayağı iyi pet verirse kabul ediyorsunuz. Ama çok kötü pet gelirse bu ne ya? Canca bu çok kötüymüş arkadaşlar. Bakın şimdi. Kiteus bu adam yani Android Dark Angel Diot Kiteus bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sırada. Bakın şimdi çok iyi pet verdi. Bitti. Ready diyorsunuz. Eğer T, T gelirse arkadaşlar ready'leyin. Gördüğünüz gibi. Hayır. Gördüğünüz gibi tabii bazen vermiyorlar. Vermezseler de boş verin.
Bir tane.
Evet, şimdi buna da verelim.
Niye senin üstün ıslandı? Niye düştün? Gel buraya, gel içeri şimdi. Eve.
Diyoruz. Yani.
Eve gir. Eve gir. Eve gir, ben de geliyorum süpürgeyi şuraya alıp.
Evet, görüyorsunuz.
Gir, düşersin de ölürsün, gir.
Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar.
Terlikle gir eve o zaman.
Evet. Beklemek hiç sevmediğim bir şey. Ama ne yapalım? Başka bir şey yapacak bir şey yok. Şimdi oraya giriyoruz. E, o, onları alacağım şimdi. Sen de git. Bakalım. Evet, görüyorsunuz. Baya buradan para aldık. Arkadaşlar bu arada son bir yer kaldı. Bakın. Arenalar bitti. Burada da sadece bir yer. İki yermiş.
Git Mustafa abinin yanına otur.
Son iki yer kaldı. Ha.
Git otur Mustafa abinin yanına.
Tamam. Şimdi buradan gidelim. Bakın. Bunun üstüne çıkarsanız arkadaşlar şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet, çıktınız, yaptınız, bütün her şey size geliyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Hayır. Toprak hayır. Abim hayır abim. Ne yapıyorsun abi?
Ha? Kafamı köpeğe koyuyor.
Ne yapıyorsun? Koy, koyma.
Koyacak, koyacak, koyacak.
Toprak.
Sultanın kafasına köpeği koydu.
Aferin sana, gel öpeyim.
Dama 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 yaptı köpekte. Düştü köpek. Yok köpek yok.
Toprak bırak bırak. Bırak köpeği.
Sultanın kafasına koyacağım.
Evet aldık.
Yeter hadi otur sevelim köpeği.
Kaçmaz mı?
Evet arkadaşlar.
Kaçmaz. Hadi otur.
Bir tek koyacağım ben.
Şimdi bizi reddettiler mi?
Ne oldu? Şarkı diyeceğim mi?
Hı hı.
Niye?
Abisi bu nedir ya?
Ben şey alacaktım.
Hmm.
Toprak bak köpek ısırıyor.
Bir bakalım ne koyacak. seksen yedi mi?
Isırmayacak.
Al bunu, al, ver onu.
Ağzından sevme.
Tamam.
Arkasından sev.
Tamam patisini seveceğim dur.
Bir tane daha koy. Hadi.
Ah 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 ah.
Bir tane daha koysun.
<laughs>
Koymadı. Neyse.
Hortum çıktı.
Tamam bırak boşver.
Evet hop hop hop.
Ay bak bak.
Tek atıyor arkadaşlar.
Seviyor öpüyor öpüyor bak öpüyor öpüyor bak öpüyor. Cici köpek.
Evet şimdi
Tatlı köpek.
ilk bölgenin shop'una gidiyoruz.
Bekle. Terliklerini giy be.
Bu arada ilk bölgenin parası bende bayağı var. En çok param o herhalde. Evet o. Şimdi buradan sınırsız şu en pahalısından alacağız. En pahalı. Hayır. Abim yapma.
Ama benim kafamın el ısırıyor.
Hayır ısınmıyor ısınmıyor. Bırak onu.
Isırıyor.
Isınmıyor.
Isırıyor.
Evet şimdi beş yüz altmış iki milyon. Hmm, gördün mü?
Yapma akıllıdır.
Yap, yapalım.
Uyu hadi uzan buraya yat.
Evet. Buradan bayağı bir çıkartacağız pet. Toprak. Yapma.
Bu hep hepinizi benim kafamı söyleyeceğim. İşte deme arama.
Sen saçını mı kestirdin?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Güzel olmuşsun.
Bütün hepsini
Aa, bu, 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 Sonra hepsini bitiriyorum.
Tamam.
Buradan aldık. Yes. Evet aldık. Evet.
Helal.
Hiç gelmedi.
Helal.
Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi ikinci dünya Fantasy Shop. Fantezi bayağı kötü bir isim. Ama neyse. En iyisinden açalım buradan da.
Gösteriyorum.
Evet.
Tamam.
Bursa.
Epic geldi. Epic hangisi? O on ikilikten geldi. Güzel. Arkadaşlar anladık ki bur buradan açın. Yani normal ülkede açmayın. Pet. Buranın peti daha iyi. Baksana full epic çıktı. Ben bunları golden bile yapalım. Durun şuradan bir bakalım kaç tane oldu. O şu. Bundan kaç tane oldu? Ha, dur oğlum. Nereye? Gel. Aman aman nereye? Ha burada golden yapılmıyordu, doğru. Bir tane daha açıyorum. Eğer yine aynısı gelirse ve aynısı geldi. Gidiyorum. Fantezi Arena Heaves. Aa. Doğru, burada yumurta. Şu yumurta. Ha doğru, bunlar yumurta değildi. Tasty. Evet, şimdi buradaki yumurtanın en pahalısından açacağım. Bayağı bir açacağız yani arkadaşlar. Yumurta açılımı. Arkadaşlar eğer o korku oyunundaki o yere geçersem şey yaparım yani. O, onun videosu gelir ama geçemezsem gelmez videosu. Evet. Arkadaşlar bu durun bir. Şimdi güçlerini yapacağız. Evet şimdi bunu çıkartalım. Bu beş yüz kırk dokuz milyon, bu on milyon. Yani ne, ne dermişiz? Bundan açın. Bu yumurtadan açın. En iyi bu. Eğer şu soru işareti soru işareti gelirse